Кем Onun, onun kıymetine yerdirildi. Allah onu yurdumuza getirdi. O bir şerkerler, ulu bir ömürler. Zahmeti katip çaktı yurdunu. Gücendirdi yenilmeyen ordunu. Ödeyebilir minrahberin borcunu. Ulu bir şerkerler, ulu bir ömürler. Bu idi mescidi vatan uzatır. Oğulları düşmanları dağılmasın. Analar gözünü Sevin zanlattı Ulu bir zekâda Ulu bir, bir önder Elinden geleni halkana etti al, al güne Çıkarıp dünyadan gitti Koymadı desinler Yolumuz bitti Ulu bir zekâda Ulu bir önder Özünden sonra bir davamçı koydu <laughs> Onun da bu yolu Heydar yoludur Hakka kavuşsa